Kanalıma hoş geldiniz sevgili terazilerim. Sizin için yapıyorum. Eylül ayını yapıyorum. yüzde yüz gerçekleri veriyorum sevgili terazilerim. Sizin için tutuyorum. Aşk, kariyer, para, sağlık, neyse geleceğiniz. Beni izleyenin şansını versin sevgili terazi kardeşlerim. Sevgili terazi burçları, evliliğiniz kötü olanlar noktayı koyabilir. Yani sırtında devamlı yük var. Ağır ağır olsa da bunu bitireceğiniz. Yani evliliği kötü olanları bitirebilirsiniz siz de. Ayrılık olabilir, boşanma olabilir. Yani biraz problemlere geldi çünkü. Ben bunu genel olarak bakıyorum tabii ki sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim, miras konularında annen olur, baban olur, miras konuların varsa halledeceğim bunları, çok güzel olacak. Zenginlik, kariyer geldi veya da şeflik olabilir. Kendi paran gelebilir. Yani miras gibi olabilir, milli piyango gibi olabilir, aniden gelecek. İki yerden güzel bir para akışı var. Oğlumuzdan biraz, oğlumuzun eğer problem varsa erkek evladınızdan bir müjde alabilirsin. Problemleri bitti, müjde. Çok güzel. Yani iş yeri, kariyeri olabilir veya da okulda mesela dersleri kötüyse çok güzel olacak. Kazanma kartını verdi çünkü en büyük kartını verdi, kazanabilir. Mesela sınava giriyorsa yıllardır kazanamamıştır. Şu aralar kazanabilir girerse. Başarı kartını verdi, müjde, kutlama olabilir. İş yerinde, kariyerinde bir müjde alabilirsin. İş bulamadım diyenler, iş bulabilirsiniz. Bir davetsin iş konusunu. Mesela yıllardır hesabın kitabın vardı. İşe girebilirsin. Güzel bir rütbe geldi mesela. İş bulamadım diyen aniden gelebilir, müjde gelebilir. Uzaklardan mesela annen olur, baban olur. Uzaktaysa annen baban bir müjde alacaksın ki şaşıracaksın. Yani çok mutlu olacaksın ve huzurlu olacaksın. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsin. Tatile gidebilirsin, gitmiş de olabilirsin. Çok mutlu olacaksın ve huzurlu olacaksın. Kendini serbest bırakacaksın. Çünkü, çünkü hayatın değişti sevgili terazilerim. Bir daha versin. Sağlık durumunuz baş bölgesi olabilir. Ayak bölgesi, diz bölgesi olabilir. Başınız biraz ağrıyor. Tansiyonunuzu ölçtürmenizi tavsiye ederim sevgili kardeşlerim. Baş bölgesi ağrı olabilir. Göz bölgesi, diş bölgesi olabilir. Bir daha versin sevgili terazilerimin şansını. Negatif var biraz sevgili terazilerim. Bunları yani pozitife çevirebilirsin sevgili terazilerim. Hayatın çok iyi olmaya başladı. Çok mutlu ve huzurlu olabilirsin. Davet edebilirsin, davete gidebilirsin, yemek davetine gidebilirsin, gezmeye gidebilirsin. Hayatın değişti. Mobilya alabilirsin. Mesela Yani bir yanlış anlaşma olabilir akrabaların içinde konuşurken. Yani biraz problem olabilir. Dikkat etmeyi tavsiye ederim. Yani konuştuğunu yani inceliğiyle konuşabilirsin. Bir kadından kavga yapabilirsin. Mesela kendi tanıdığın olur, kuzenlerin olur, akraban olur. Biraz problem geldi tabii ki. Dikkat edin konuşmanıza. Yani sen güzel, iyi bir şey konuşuyorsun diye başka anlayacak karşındaki. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Ağır noktasınızı veremedi çünkü. Başak Burcu'ndan güzel bir müjde alabilirsin. Başak Burcu'ndan evlenme teklifi alabilirsin. Kalbi boş olanla hayatın güzel olmaya başladı. İş yerinde, kariyerinde bir müjde alabilirsin. Para akışın yani güzel olmaya başlamış. Çok güzel. Ev alabilirsin, taşınabilirsin, mobilya alabilirsin sen de. Saçınızı şu aralığa boyayabilirsin. Çok güzel olacak, çok mutlu olacaksın. Sevgili terazilerim, kestirebilirsin. Mesela estetik yaptırabilirsin sevgili kardeşlerim. Mutlu bir haber alabilirsin. Bir davetin ağır noktayı veremedi. Annen olur, teyzen olur, halan olur. Güzel bir haber alacak ki çok mutlu olacaksın ve çok huzurlu olacaksın. Hoşça kalın sevgili terazilerim. Pozitifinen kalın.